Ukrayna-Rusya Savaşı ve sebebi ve sonuçları olarak analiz ettiğimizde Ukrayna'nın başına geçen bu Yahudi Musevi devlet başkanı sebebiyle Ukrayna'ya İsrail'den çok büyük bir tersine göç olduğunu biliyoruz yıllardan beri. Bu sayılar yani 200 bin ila 400 bin gibi sayılar ulaşmıştı. Burada mal mülk alıyorlar, gayrimenkul satın alıyorlar. Şimdi arkadaşlar İsrail'de çöl iklimi var. Bir. İkincisi Yahudilerin güdeceği kul köle goyim yok. Yani mesela oradaki Yahudiler Berlin'de, Hamburg'da, Strasbourg'da, Londra'da yaşasalar oradaki yerel halk güdebilirler. Nasıl faizcilikle, tefecilikle, mücevheratçılıkla, işte ticaretle bunları sömürebilirler. Ama burada sömürecek kimse yok. Çöl iklimi. Böyle bir yerde yaşamaya mecbur ediyorsun. Bunların babaları, dedeleri hep Avrupa'nın, Amerika'nın yeşil, sulak şehirlerinden gelmişler. Burada durdurmak zor. Bir de burada biliyorsunuz Filistin, Gazze problemi var. Roketler geliyor, gidiyor. Devamlı bir teyakkuz halinde, devamlı bir stres halinde insan ne kadar yaşayabilir? Dolayısıyla İsrail'de yaşayan normal halktan bahsediyorum, yönetimden bahsetmiyorum. Normal halk tersine göç yapmak için her fırsatı değerlendirmeye çalışıyor. Ama dünyada bunların gidebilecekleri bir coğrafyada yok açıkçası. Her yerden bu seçkin Yahudiler tarafından, pagan putperestler tarafından kovuluyorlar. Oraya gideceksiniz diyorlar. Oradan başka yerde size yaşama hakkı yok diyorlar. Böyle bir olgu var. Şimdi bunlar buraya yerleşince bunların buradan geri gönderilmesi gerekiyor arkadaşlar. Eğer burada gelip savaşsız, güzel bir ortamda bunlar ticaretlerini yaparsa, özellikle Doğu Ukrayna'da yerleşip yaparlarsa bunlar gitgide İsrail'den tersine göçü çoğaltacaktır. Yani mesela 400 bin kişi gitmiş ama onlar ailesine, eşine, dostuna anlatacaklar oraları, değil mi? Ya şurada bu işi yaptık, burada böyle tarlalar var, böyle bir işte villa, villa yaptık, şurada şu ticareti yapabiliyoruz. Dolayısıyla oradan göç hızlanarak çoğalacaktı. Devlet başkanı bir Yahudi zaten, sevilen de bir adam. Bunlara vatandaşlık, mal mülk edinme önünde açacaktı. Dolayısıyla bu gitgide bir dağın tepesinden yuvarlanan kar topu gibi büyüyerek sorun olacaktı. Bunların oraya veya başka ülkelere dağılması pagan putperest Firavun egemenliğinin için büyük bir engel teşkil ediyor arkadaşlar. Tekelleşmenin önünü kesiyor. Tekelleşme olmadan da tek dünya devleti ve köleliği tesis edemiyorlar. Yani bu Yahudiler dünyaya dağılırsa üst düzey uluslararası global holdinglerin tekellikleri bozuluyor. Bunlar çünkü şöyle bir örnek vereyim. Diyelim İstanbul'da 100 tane banka var. 100 tane banka var arkadaşlar. 20 tane Yahudi ihracatçı İstanbul'da iş yapsın. Bu 100 bankanın 90 tanesi iflas eder. Yani böyle bir size şey vermiş olayım. Örnek vermiş olayım. Biz ticaretin içinden geldiğimiz için biliyoruz bunların çalışma şekillerini. Birinci konu bu. İkinci konu dünyada bir yapay kıtlık getirilecek diyorlar. Bunu da neden, nasıl analiz ediyoruz?
Bill Gates denen adam çok büyük tarım arazileri satın alıyor. Ülkemizde Afrika'dan büyük tarım arazileri kiralamaya başladı. Uzun yıllar kiralık olarak kullanacak. Yani dünya üzerinde bir kıtlık olacağı, gıda fiyatlarının yani ulaşılabilir sağlıklı gıda fiyatlarının çok çok pahalı olacağı ve bu ticareti elinde tutan kişi veya kurumların çok büyük paralar kazanacağı öngörülüyor. Dolayısıyla dünya buğday ve arpa üretiminin neredeyse 1/4'ünü Ukrayna ve Rusya karşılıyor arkadaşlar. Yani Ukrayna ve Rusya'nın dünyaya buğday arpa ihracatını durdurabilirseniz dünyada aşağı yukarı bu ülkeleri de çıkarttığın zaman bu coğrafyaları da yani 1/3'lik gibi bir azalma oluyor. Bu tamamen çok büyük bir kıtlığa sebep olacak bir durum. Bizim ülkemizi vurmayacaktır Allah'ın izniyle. Bizim ülkemizde çok aşırı hissedemeyeceğini düşünüyorum ama insanlık açısından çok zor bir dönem bekliyor insanlığı. 2030'a kadar böyle bir geçiş süreci olacak. Özellikle petrol bazlı yakıtlardan elektrik enerjisine araçlar, makineler olarak bir geçiş dönemi de oluyor şu an. 2030 yılına kadar insanlık bayağı bir zorluk çekecekmiş gibi görünüyor. Ona göre biz de tedbirimizi alalım. Yani dediğim gibi Ukrayna'yı zaten Rusya'yı SWIFT'ten çıkarttılar, ambargolar, kredi kartlarından, uluslararası ticaretten soyutladılar. Dolayısıyla Ukrayna'da zaten savaş var. Bu ülkenin savaşı ne kadar uzun sürerse kıtlığa geçiş o kadar hızlanacaktır ve kolaylaşacaktır. Bu Ukrayna-Rusya savaşının sebeplerinden birincisi dediğim gibi İsrail'den tersine göçün durdurulması. Yani orayı vurarak orada korku ortamı yaratıyor. Her şehre biliyorsunuz füze atıyor, bomba atıyor. Rusya işgal edilecekmiş gibi yapıyor. Şehir girişlerinde bekliyor. Dolayısıyla oradaki tersine göç gelen Yahudileri tekrar İsrail'e gönderiyor. Şu an anlaşmada belki mülkiyet hakları ellerinden alınacak, bilemiyorum. Ama eğer Google aramalarına girerseniz İbranice arayın, İngilizce arayın. Ukrayna'dan gelen Yahudiler diye şu an yüz binleri bulmuştur geri dönüşler. Bunun fotoğraflı havalimanlarında falan haberlerini görürsünüz İsrail sitelerinde. Bize verilmeyen hakikatler bunlar arkadaşlar. Bir de dediğim gibi kıtlık için bir sebep lazım. Bir ikincisi de geçenlerde İran'dan bir Amerikan üssüne füze saldırısı gerçekleştirdi Erbil'de. Yaralan yok, ölü yok Amerika'da. Yani bir anlaşmalı bir hareket olduğu belli. Sadece bu Ukrayna-Rusya savaş coğrafyası yetmeyebilir. Bunun yanında yeni bir cephe açılma ihtimali de var. İran'a saldırı olabilir.
Veya işte Çin'den Tayvan'a karşı bir saldırı olabilir. Cepheyi genişletebilirler kıtlığı gerçekleştirmek için. Biz dirayetli olmalıyız. Temkinli davranmalıyız. Lüks tüketimden uzak durmalıyız. Kırsalda kendimize küçük de olsa bir toprak parçası edinmeliyiz. Ekip biçelim. Toprakta haşır neşir olalım inşallah. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.